Öncelikle sıcak susuz çekeceğiz.
Evet. Şimdi ilk olarak İstanbul Okmeydanı Eğitim Araştırma Hastanesi'nin yeni polikliniği A kapısındayız.
Normal bir geçiş yapıyoruz.
Cihazımızı buraya kurduk İstanbul genelinde hastanelerden. İlk olarak arkadaşımız normal vatandaş olarak geçiyor. Gördüğünüz gibi yerde duracağı yer belirli. Yukarıda ekranda evet 35.9 ateşi var. Normal ateş olduğu için bariyer açıldı ve arka kısımda güvenlik için mavi ışıklar yanıyor. Şimdi aynı arkadaşımız ateşi yüksek bir şekilde geçecek. Evet, geliyor. Yine sarı noktada duruyor.
Lütfen ekrana bakın. Lütfen sağlık personelini
Evet.
Şu anda
bildirelim.
Şu an 47.1 ateş çıktı ve sağlık personelini uyarın dedi.
kırmızı.
Bekleyelim. Buradaki güvenlik görevlileri anında bu arkada kırmızı olduğu için hem sesli hem görsel uyarıdan dolayı kapı bariyerimiz açılmadı. Hastayı ilgili birime yönlendiriyor.